Burundan derin bir nefes alıyoruz ve ağızdan yavaşça onu veriyoruz. Hazır mıyız? Evet. Hadi bakalım. Alıyoruz. Bekliyoruz ve yavaşça veriyoruz. Üfleyerek veriyoruz. Bunlar çünkü rahatlama nefesleri.
Yani nefes alıp veriyorum işte yani hani bunun doğrusu yanlışı var mı ki?
Tabii ki var. Doğru ve kaliteli nefes var. Yani doğru nefes burundan alıp burundan verdiğimiz, diyaframdan alıp diyafram, diyaframı kullandığımız ve derin nefesler vardır. Yani önemli olan nefesi almak, derin olması, büyük olması ve o nefesi bir süre kullanabilmek.
Doğru nefes almanın iki çok önemli nedeni var. Vücudumuza ve organlarımıza yaşamlarını sürdürebilmeleri için ihtiyaç duydukları oksijeni sağlıyor.
Yavaşça üfleyerek veriyoruz.
Vücuttan atık ve toksinlerin atılmasına yardımcı oluyor.
Yavaşça üfleyerek veriyoruz. Son.
İki türlü nefes alma şekli var. Gündelik hayatta iki nefesi de farkında olmadan kullanıyoruz. Göğüs ve diyafram nefesi. Göğüs nefesinde akciğerler ve göğüs yukarı doğru kalkıyor. Diyafram nefesinde ise göğüs ve akciğerlerin alt tarafında bulunan diyafram şişiyor. Diyafram nefesi sayesinde içimize daha fazla hava çekiyoruz.
Aldığımız nefesi üflerken peçeteyi duvarda tutmaya çalışıyoruz. Ben gösteriyorum size önce.
Diyafram ikinci bir kalp görevi görüyor.
Şeklinde.
Ciğerlerin altını genişletiyor ve damarlardaki akışı hızlandırıyor. Diyafram yukarı aşağı hareketi sayesinde bölgedeki diğer organlara masaj yapıyor. E, ne zamandır nefes atölyesine katılıyorsun?
Üç dört haftadır.
Bir ay olmuş yani. Bir aydır peki kendinde neler gözlemliyorsun?
İyiydim, kardeşimle aram daha ilişkili oldu. Derslerimde başarılı oldum.
Ben matematik öğretmeni olduğum için çocuklarda öncelikle matematiğe karşı bir ön yargı var. Ve yaptığımız çalışmalarda ilk olarak sınıfta ben şunu gözlemledim. Derslere katılımlarında artmaları gördüm. Üfleyerek pimpon topunu hareket ettirmeye çalışıyoruz. Hazır mısın? Hadi bakalım. Üfleyerek ilerleteceğiz.
Peki burada öğrendiğimiz egzersizleri, böyle eğlenceli de duruyor hepsi. Evde de uygulayabilir miyiz?
Kesinlikle ekranları başında bizleri izleyen çocuklarımız bunları yapabilirler.
Burada öğrendiğim her şeyi eve gidince bir hafta boyunca, yani buraya tekrar gelene kadar tekrar ediyorum.
Nefes alırken diyaframdan nefes alıyoruz ve